Buna göre merceklerin isimleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. 1 ince kenarlı, 2 arkadaşlar kalın kenarlı, 3 ise arkadaşlar yine ince kenarlı mercektir. İnce kenarlı mercekler arkadaşlar yakınsak, kalın kenarlı mercekler ıraksak olarak adlandırdığı için cevabımız arkadaşlar B seçeneği olacaktır. Buna göre I ışını numaralandırılmış yollardan hangilerini izleyebilir demiş. Arkadaşlar I ışını kalın kenarlı merceğe geldiğinde uzantısı odaktan geçecek şekilde ne yapacaktır? Dağılarak yansıyacaktır. Bu da 1 olur arkadaşlar. 3 olmaz. 3 ince kenarlı mercekte olur. 2 olmaz arkadaşlar. Ayna olması gerekir geriye doğru yansıtabilmesi için. Cevabımız 1 yani A seçeneği olacaktır. Buna göre merceğin odaklarından biri nerededir demiş. Arkadaşlar uzantısı merkezden geliyorsa yine uzantısı merkezden gelecek şekilde ne yapacak? Dağılıp gidecektir. O zaman X'e merkez dersek T'de merkez olur. Yarısı ne olacaktır arkadaşlar? Odak olacaktır. Yani Y noktası odak, Z noktası da odak olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar eğer uzantısı odak noktasından geçecek şekilde geliyorsa asal eksene paralel olacak şekilde ne yapar? Kırılır. Merceğin odaklarından biri K noktasıdır demiş arkadaşlar. Evet doğru. Merceğin merkezlerinden biri L noktasıdır demiş. Odağın iki katı merkezdir arkadaşlar. Bu yüzden doğru. Mercekliğin kırıcılık indeksi arttırılırsa I ışını M noktasından geçebilir demiş. Arkadaşlar kırıcılık indeksi arttırıldığı zaman ne olacaktır arkadaşlar? Daha yakından uzantısı geçecektir. Bu yüzden arkadaşlar yanlıştır. Cevabımız arkadaşlar 1, 2 D seçeneği olacaktır. Buna göre merceklerin isimleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diye sormuş. Dağıttığı için arkadaşlar bu kalın kenarlı mercek odaktan gelince asal eksene paralel olacak şekilde gidiyorsa arkadaşlar ince kenarlı mercek. Eğer arkadaşlar merkezden geliyorsa tekrar merkezden geçecek şekilde kırılır. Yine bu da arkadaşlar ince kenarlı mercek. Arkadaşlar kalın kenarlı merceğe ıraksak, ince kenarlı merceğe yakınsak dediğimiz için cevabımız E seçeneği olacak. K ve L merceklerinin odak uzaklıkları sırasıyla FK bölü FL oranı kaçtır demiş. Arkadaşlar odaktan gelen asal eksene paralel olacak şekilde yansır. O yüzden K'nın odak noktası 1 birimdir. Eğer paralel geliyorsa arkadaşlar uzantısı odak noktasından geçecek şekilde ne yapar? Kırılıp dağılır arkadaşlar. L merceğinde arkadaşlar odak noktası 2 birimdir. O yüzden arkadaşlar cevabımız 1 bölü 2 B seçeneği olacaktır.
K ve L merceklerinin odak uzunlukları sırasıyla FK bölü FL oranı kaçtır demiş. Arkadaşlar uzantısı eğer kalın kenarlı merceğe uzantısı merkezden geçiyor şekilde gelirse ne yapar? Yine merkezden geri yansır gider. O zaman K'nın merkezi arkadaşlar 2 birimdir. Odak uzaklığı ise yarısı olacağı için 1 birimdir. K'nın odak uzaklığı arkadaşlar 1 birim oldu. L'ye baktığımız zaman arkadaşlar eğer merkezden geliyorsa ışın yine ne yapacaktır? Merkezden geçecek şekilde kırılacaktır. Merkez uzunluğuna baktığımız zaman arkadaşlar 6 birimdir. O zaman yarısı da arkadaşlar 3 birim olacaktır. İnce kenarlı merceğin de arkadaşlar yani FL'nin de odak uzaklığı 3 birim olur. O zaman arkadaşlar oranımız 1 bölü 3 yani E seçeneği olacak. Buna göre I ışını düzlem aynadan yansıdıktan sonra hangi noktadan geçer demiş. Arkadaşlar kalın kenarlı merceğe baktığımız zaman uzantısı merkezden geçiyor. Bunu nereden bulduk? F arkadaşlar neymiş? Odak noktasıymış. İki katı nedir? Merkezdir. O zaman arkadaşlar ne yapacaktır? Uzantısı yine merkezden geliyormuş gibi kırılacaktır. Ve arkadaşlar şu şekilde yansıyacaktır. Ve arkadaşlar düzlem aynada geldiği açıyla geri dönmesi gerekiyor. Geldiği açıyla geri dönerse arkadaşlar M noktasından ne yapacaktır? Geçecektir. Cevabımız C seçeneği.